Tesisimiz yemyeşil doğa harikası çınar ve sığla ağaçları içerisinde Yuvarlakçay'ın buz gibi akan suyu ve kuşların sesiyle siz kıymetli misafirlerimizi stresten arındırarak sizin ve sevdiklerinizin huzurlu, rahat bir ortamda iyi vakit geçirmenizi sağlayacak. Siz değerli misafirlerimize tebessüm ettirecek kolaylıklar sağlamak için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu işte iyi olduğumuz için sizler yıllardır misafirimizsiniz. Bizler de sizi misafir etmekten gurur duyuyoruz.
Lezzetin eşsizliği ile doğanın harikulade buluşmasına tanıklık edeceksiniz. Biz sizleri memnun etmek için çabalıyorken siz keyfinize bakacak, arkadaşlarınızla sohbet ederken ya da salıncaklarımıza sallanarak buz gibi akan suyun doyumluluğunu, huzurunu yaşayacaksınız. Çocuklar da Şelale Restoran'da musmutlu. Siz yemeğinizi yerken onlar da güvenli bir şekilde eğlenebilir. Ünü ülke sınırlarını aşmış Yuvarlakçay'da mükemmel bir gün geçirmek istiyorsanız Şelale Restoran misafirlere hizmet vermek için hazır bulunuyor. Yuvarlakçay'ımızı herkesin görmesini ve meşhur salıncağımızda sallanarak dinginliğin ve huzurun tadına varmasını isteriz. Tüm Türkiye'nin ve hatta yurt dışından dahi pek çok kişinin ilgisini çeken doğa harikası Yuvarlakçay ve restoranımıza bekleriz.
Şark köşeleri, ailenize veya size özel bir sakinlik sunan terasları, buz gibi suyun üzerine kurulu masalarıyla misafirlerini özgür kılan Şelale Restoran'da lezzetin doruğuna çıkacağınız birçok enfes yemek mevcut. Yuvarlakçay Şelale Restoran rezervasyon için sıfır iki yüz elli iki iki yüz yetmiş iki sıfır dört altmış bir, sıfır beş yüz kırk dört iki yüz seksen bir kırk sekiz sıfır iki.